Geri Trabzon'dasın o zaman. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek etsin. Bundan altı sene evvel Yeniden Refah Partimizi kurarken artık müjde var, artık umut var, artık çare var diye aziz milletimize seslenmiştik. Artık hayrın kendisi var, ehven şerlere muhtaç değilsiniz diye aziz milletimize seslenmiştik. Milletimiz bu çağrımıza kulak verdi ve Yeniden Refah Partimize girmiş olduğu iki seçimde de çok önemli bir destekte bulundu. Arasında on ay gibi kısa süre olan iki seçimde oylarımızı yüzde yüzün üzerinde arttırdık ve otuz bir Mart yerel seçimlerinde yüzde yedilik oy oranına ulaşarak Türkiye'nin üçüncü büyük partisi haline geldik elhamdülillah. Bununla beraber üye sayımız sadece oy oranımız olarak değil, üye sayımız bakımından da Türkiye'nin üçüncü büyük partisi oldu. altı yüz elli bin üye ile bugün Türkiye'de üye sayısı bakımından Türkiye'nin en büyük üçüncü partisi halindeyiz. Bir önemli gerçek de şudur. iki bin yirmi dört yılında Yeniden Refah Partimiz üye kayıt şampiyonu oldu. Diğer bütün partiler toplamda iki yüz on bin yeni üye kaydederken Yeniden Refah Partimiz tek başına bir senede iki yüz elli yedi bin üye kaydetti ve Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi haline geldi.
Değerli dava arkadaşlarım.
Bugün Çanakkale'de Yeniden Refah Partimizin bu bereketli kongresini görünce aklımıza o milli görüş çınarımızın o güzel ifadesi geldi. Gerçekten de kalplerimizi kapatamadılar, Partilerimizi kapatsalar bile her seferinde daha büyük güçle, daha büyük heyecanla yeniden ayağa kalktık. Rahmetli Erbakan hocamızın ifadesinde olduğu gibi dört partimizi değil on dört partimizi de kapatsalar on beşincisini kurup yine de yola devam ederiz. Bu yoldan dönmeyiz Allah'ın izniyle. Bugün Çanakkale'de hep birlikte hep birazdan Erbakan hocamızın giydirdiği milli görüş gömleğini son nefesimize kadar çıkarmayacağız diye haykırıyoruz. Ve milli görüşün üzerine beton değil kurşun da dökseniz milli görüşü bitiremezsiniz diye haykırıyoruz. Yani kaynak paketleri, israftan kurtarılanlar, imtiyazlı holdinglerden kurtarılanlar ve faizden kurtarılanlarla iktidar olduğumuz zaman aynen Erbakan hocamızın yaptığı gibi gelir gelmez işçiye, memura, emekliye yüzde iki yüzlük, yüzde üç yüzlük maaş zamlarıyla işe başlayacağız inşallah. Nereden bulacaksın? İşte anlatıyorum nereden bulacağım. İmtiyazlılardan kurtarılan, israftan kurtarılan, faizden kurtarılan paralar ve kaynak paketleriyle ortaya konulan paralarla milletin alım gücü, refah seviyesi arttırılacak. Bu imkanlar bunların yaptığı gibi imtiyazlı holdinglere, yandaşlara aktarılmayacak. Doğrudan doğruya asıl sahibi olan millete aktarılacak. Ve yine Ar-Ge Başkanlığımızın ortaya koyduğu seksen bir ilimize yüzlerce refah projesi kitabımız. Bu kitaptaki projelerle yüzde otuzlara varan genç işsizlerimize ve on bir milyonluk işsizler ordumuza iş imkanı ve istihdam imkanı sağlayacağız inşallah. Maddi kalkınma tek başına yetmez, aynı zamanda manevi kalkınma gerekir diyor. Biraz önce ahlaki erozyonu söyledim, sosyal problemlerimizi söyledim. Bunun engellenebilmesi için de dört adım atacağız. Birincisi eğitim sisteminin müfredatın ıslah edilmesi. Bugün imam hatipler taşıdığı manadan uzaklaşmış. İlahiyatlar itikadi bozukluklarla dolmuş. Okuldaki eğitim çocuklara milli ve manevi değerleri veremiyor. Okulda anne babasına dinlemeyen, okulda öğretmenini dinlemeyen nesiller yetiştiriyor. Bu eğitim sistemini önce ahlak ve maneviyat düsturuyla yeniden yapılandıracağız. Dünyacı değil, ahiret öncelikli, materyalist değil, maneviyatçı nesiller yetiştiren bir eğitim sistemini, bir müfredatı hayata geçireceğiz. Bu bozulmada medyanın çok büyük rolü var. Medyadaki gündüz kuşağı programları, akşam dizileri, yarışma programları, hayır. Bizim iktidarımızda medyada yapılan yayınlar bizim değerlerimize, bizim kültürümüze, aile yapımıza uygun hale getirilecek.
Üçüncü atılacak adım bununla ilgili evlenmeyi zorlaştıran, boşanmayı kolaylaştıran batıdan ithal aile ve sosyal politikalar alanındaki yasalar ve düzenlemeler. altı bin iki yüz seksen dört bunlardan bir tanesi. Süresiz nafaka uygulaması bunlardan bir tanesi. Biz gelince bünyemize uygun, aile yapımıza uygun yerli ve milli yasalarla aile yapımızı koruyacağız. Boşanmayı zorlaştıran, evlenmeyi kolaylaştıran yasaları inşallah hayata geçireceğiz. Ve dördüncü adım da uyuşturucuyla etkili bir mücadelenin yapılması. Tabii ki uyuşturucuyla en etkili mücadele önce ahlak ve maneviyat düsturuyla eğitim sisteminin yeniden yapılandırılmasıdır ama bununla beraber cezaları da ağırlaştıracağız. Gerekirse uyuşturucu ticareti yapanlara Suudi Arabistan'da olduğu gibi idam cezasını getireceğiz. Bu bu kadar önemli bir şey. İnsanları zombileştiren bu sentetik uyuşturucular, bonzailer, Allah muhafaza buyursun. O nedenle bu cezaların ağırlaştırılması lazım ve aynı zamanda da mücadelenin bugünkülerin yaptığı gibi çoluk çocukla, torbacıyla, kuryeyle değil, asıl olarak işin başındaki baronlarla mücadele yapılması lazım ki bunu da biz yapacağız. Bunu da milli görüş olarak inşallah biz yapacağız. Cenab-ı Allah'ın izniyle, milletimizin teveccühü ve desteğiyle, siz milli görüşçü dava erlerinin gayreti ve fedakarlığıyla, terlemesiyle inşallah yeniden Refah Partimizi iktidara taşıyacağız. Milli görüşün bu maddi ve manevi kalkınma hamleleriyle bu aziz milleti maddi ve manevi sıkıntılarından yine refahla, yine milli görüşle kurtaracağız inşallah. Cenab-ı Allah bir an evvel iktidara gelmeyi ve inşallah bu adımları atarak, bu söylediklerimizi hayata geçirerek milletimizi saadet ve selamete ulaştırmayı bizlere nasip eylesin. Projelerimiz hazır, kaynak paketlerimiz hazır, kitaplarımız hazır. Hepsinden daha önemlisi her zaman söylediğim gibi makam ve rakam için değil, Allah rızası için çalışan kadrolarımız hazır.